Evet. Evet. Ben nasılsın, iyi misiniz? İyiyim, ben de iyiyim. O zaman alışveriş galiba. Alışveriş yapıyoruz. Yapıyoruz. Ama isterseniz işte, işte, muhalefet lütfen, şu şey yeter artık. Yapmayın ha. Eğer bir yere gelmek istiyorsan, <laughs> size bu ülkede bu vatandaş olarak oy vermenizi istiyorsanız, lütfen Tayyip Erdoğan'a destek olmalıyım. Savaştırmayın hepimiz Müslümanız Biz de savaştırmıyoruz Aksine düzgün savaşması için gerekenleri söylüyoruz Öyle mi? İyi evet. savaşmıyor. Bence lütfen. Tayyip Erdoğan lütfen Arkasında olalım hepimiz Aman dikkat savaşıyor mu savaşmıyor mu bakarsın Herkes Olsun. arkasında olalım lütfen Ben de alışveriş yaparken Bana merhabalar diye selam verdiler Ben de kendilerine e, Lütfen dedim Sizden tek ricam Dünya liderimiz Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a sahip çıkın. Bakın dış güçlerle zaten uğraşıyor. Bir de iç güçlerde siz olarak siz Müslümansınız. Neden bizim Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a destek durmanız gerekirken neden köstek oluyorsunuz? Hiç mi bu adam hiçbir zaman doğru bir hareket yapmadı? Bu insana neden sahip çıkmıyorsunuz? Benden o istiyorsanız eğer ki dedim. Benden o istiyorsanız Sizden tek ricam şu ülke için bir doğru düzgün bir hareket yapın. Ben de size oyumu vereyim lütfen dedim. Ama adamlar cevap veremediler tabii ki bana. Verecek cevapları yok. Yazıktır buradaki bu esnafı nasıl esnaf ziyareti yapıyorsunuz yani ben anlamadım.